Evet, konuşabilirsin.
Hatay'da 5'te doktorumuz halen kayıp. Cenazelerine ulaşılamadı. 5 hekim gördüğünüz hiçbir şekilde bir saçlarının bir teline dahi ulaşılamadı ki DNA eşleştirmesi yapılsın. İşte bu Hatay'dan bahsediyoruz biz. 5 hekiminin cenazesine dahi ulaşılamadı. Kalıntısına dahi ulaşılamadı. Ve bu Hatay'da çalışan, Hatay'ımızda çalışan hekimlerimizden performans bekleniyor. Ona göre ödeme yapılıyor. Nöbet ücretleri, nöbet ödemeleri kesiliyor. Hatay'da yurttaşların, vatandaşların temel hakkı olan sağlık hakkını, anayasal haklarını karşılamak üzere, bu hizmeti karşılamak üzere siz nasıl bir planlama yapıyorsunuz Sağlık Bakanı? Buraya hekimleri nasıl çekeceksiniz? Buradaki insanların sağlık hizmetini yetersiz hekimle nasıl yapacaksınız? Çünkü biz biliyoruz ki en son açtığınız atamada Hatay'a başvuru o kadar sınırlı kaldı ki adeta yok gibi. Kadrolar boş. Gebe kadınlar kadın doğum uzmanına ulaşamıyor. Bu tabip odasının ifadesi hiçbir bilgi bulgu olmadığını ifade ettiler.
Kendileri de ulaşamamış, aileleri de ulaşamamış anladığım kadarıyla.
Yok, ulaşamamışlar.
Yani şu an.
5 hekim kayıp trajik. Bakın hala enkazlar kaldırılıyor. Halen 6 ay geçmiş üzerinden depremin ve 5 hekime ölü ya da diri mezarı hiçbir şekilde ulaşılabilmiş değil. Bir de Sağlık Bakanlığı cezalandırıyor adeta hekimleri burada. Çünkü diğer şehirlerdeki hekimlere oranla 3'te 1 ek ödeme alabiliyorlar sadece.